Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Temmuz iki bin yirmi dört Pazar. Öncelikle hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir ve önümüzdeki günlerde piyasalar açıldıktan sonra karlı, mutlu, sağlıklı günler geçirirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bugünün önemli konusu neydi? Bütün herkes dünyada sanırım bunu konuşuyor. Hem siyasetle ilgilenenler hem Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayanlar, aklınıza kim geliyorsa piyasayla ilgilenenler, altın ne olacak diyenler, herkes Trump'a yapılan suikasti konuşuyor. Dün gecenin ilerleyen saatlerinde Türkiye saatiyle Trump e, bir meeting sırasında e, suikaste uğradı. Bu suikastle ilgili bir sürü spekülasyonlar yapıldı. Kısaca isterseniz üzerinden geçeyim. E, sanırım hepiniz bu saate kadar, saat şu anda on yedi elli dokuzu gösteriyor. Belki yüzlerce kez olayı görmüşsünüzdür, yorumlar izlemişsinizdir. Fakat yine de adet yerini bulsun. Biz de kendi dilimiz döndüğünce olayı anlatalım. Daha sonrasında da bunun altın ve gümüş tarafındaki ve dolar T L borsamız tarafındaki beklentiler ne olabilir, onlara bakalım. Fakat öncesinde tabii ki destekleriniz çok önemli. Bu konuyla ilgili küçük de olsa bir yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımdan da gerçekten çok özveriyle sürdürdüğümüz kanalımıza abone olarak destek vermelerini rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi bir meeting sırasında e, uzaktan bir sniper tarafından, yani bir keskin nişancı tarafından e, ateş ediliyor ve e, sağ kulak e, hizasında sıyırıyor Trump'ı. Hafif bir e, sıyırma diyebiliriz ama oldukça fazla kan akıyor ve bu şekilde de pek çok yerde e, poz veriyor Trump. Zaten biliyorsunuz Biden'la yaptığı televizyon programında puan kazanmıştı. Öne geçmişti yarışta ve kazanacağı belliydi. Artık tabii ki belli olmaz ama e, bu suikast olayından sonra artık Trump'ın iyice öne geçtiğini ve kazanma ihtimalinin oldukça fazla olduğunu görüyoruz. İşte bu bir savaş arkadaşlar. Yani e, çıkar savaşı diyelim. Trump taraftarları var belli bir tarafta. Onların beklentileri var. Tabii ki bu parasal olarak. E, bir yerde Biden taraftarları var. Onların belli çıkarları var. Çünkü hepsinin farklı ideolojileri, beklentileri, ülke yönetim tarzları var. Farklı şeylere önem veriyorlar. E, kimi taraf yeşil enerji, dijitalleşme derken diğer bir taraf daha fosil yakıtçı, daha geleneksel. İşte bunlar hepsi birden bir araya gelince büyük çıkar grupları arasında bir çatışma meydana geliyor. Bunlar tabii ki silahlı bir çatışma olmasa da ve sıkça görmesek de bu tarz sonuçları olabiliyor. Ve hatta işi ileri götürüp de bu acaba bir iç savaşa evrilir mi? Trump taraftarlarıyla Biden taraftarları tamamen ayrışır mı gibi konuşmalar oluyor. Ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Umarım da olmaz. Bunun sonuçları tüm dünya için hiç de iyi olmaz arkadaşlar. Şimdi bu kadar bir giriş yaptıktan sonra gelelim altın tarafında ne olabilir? İşte gümüş tarafında ne olabilir? A B D borsaları tarafında ne olabilir? Bu olay tüm küreseli etkiler mi? Bizim borsamızı etkiler mi? İsterseniz sırasıyla onları inceleyelim. İlkin Bitcoin tarafına bakacak olursak Bitcoin'de e, biraz karışık seyir izliyoruz. altmış bin e, doların üzerine attı gün içerisinde. Ben videoya başladığımda e, altmış binin altındaydı. elli dokuz bin sekiz yüz seviyesinde falandı. Gördüğünüz gibi yine e, altmış bin yüz otuz altı dolara çıkmış. Arada bir böyle on beş dakikalıktan bakıyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bazen böyle gapler de bırakarak e, yükseliyor. altmış binin üzerine çıkıyor. Sonra tekrar altmış binin altına geliyor. Gün içerisinde gün aralığına bakacak olursak da elli dokuz bin iki yüz en düşük, altmış bin üç yüz elli dokuzda en yüksek seviyeleri görmüş. Burada olası bir kaos ortamında acaba güvenli liman olarak çalışabilir mi diye aynı zamanda test ediyoruz Bitcoin'i de. E, Bitcoin buna benzer bir tepkiyi de e, Rusya-Ukrayna savaşında da vermişti. Şu andaki tepki çok büyük olmasa da yüzde iki nokta otuz ikilik bir yükseliş var. Bakalım bu kalıcı olacak mı? Daha sonrasında kar realizasyonlarıyla yine eski seviyesine gelecek mi? Bunu da takip edeceğiz. Piyasalar kapalı. Hafta sonuna denk geldi gene. Tüm önemli olayların olduğu gibi belki de bir tesadüf. Bu da hafta sonuna denk geldi. Piyasalar bundan çok fazla yara almadı. Zaten izleyemiyoruz. Altın tarafında, ons tarafında ne olacak? Ons gümüş tarafında ne olacak? Bunlara bakamıyoruz. A B D borsalarında da olduğu gibi bakamıyoruz. Ama gelelim şimdi ons altına. Biliyorsunuz ons altın bizim için önemli. Ee, hem ons altına yatırım yapan arkadaşlarımız vardır. Hem de gram altında da biliyorsunuz hem ons altınla hem de dolar T L ile fiyatlanıyor. iki bin dört yüz on bir dolardan kapatmıştı. Şimdi büyük ihtimalle piyasalar açıldıktan sonra bu akşam biliyorsunuz önce Asya tarafı açılacak. E, bir yukarı yönlü fiyatlama göreceğiz. Ama bu yukarı yönlü fiyatlamanın e, nasıl olabileceği, çok şiddetli bir e, fiyatlama mı olacak? Eğer ki gerçekten bunu piyasalar çok kötü bir durum olarak algılayıp güvenli liman olarak altın tarafına bir talep gelirse ilkin iki bin beş yüz doların da üzerine attığını görebiliriz. Hatta bu gelişmelerin, gelecek haberlerin, suikastla ilgili ayrıntıların ortaya çıkmasıyla birlikte bu iki bin beş yüz doların da üzerine gidebilir. Fakat bir de bu acaba mümkün olur mu? Buna izin verilebilir mi? Bunlara kim karar verecek arkadaşlar? Buna ben, siz, o küçük ve orta yatırımcı değil arkadaşlar. Büyük balinalar var. Bunlar acaba Ne tarz bir hareket yapacaklar? Bunlar ortalığı velveleye verip de acaba e, şu altını, ons altını bir şahlandıralım mı diyecekler? Yoksa daha ılımlı davranarak belli bir miktar yükselmeye izin mi verecekler? Bunların hepsi e, piyasalar açıldıktan sonra belli olacak. Ama bu durumda ons altındaki yükseliş mutlaka olacak. Bu altın ve gümüş yatırımcısı için gerçekten önemli. Yükselişi göreceğiz ama yükselişin şiddetiyle ilgili konuşuyorum. Bakalım onu göreceğiz. Altın yatırımcısı için her zaman söylüyoruz, jeopolitik riskler var. Bu her zaman savaş olmayabilir. Hatta e, sabotajlardan falan da bahsediyoruz. Dünya fokur fokur kaynıyor diyoruz altın yatırımcısı için. Altının yükselme beklentileriyle ilgili. Bakın bir yerden bir şey patlak veriyor. Bunların olmasını ister miyiz? Tabii ki istemeyiz. Ama olan olaylar, beklentiler ve bir yatırımcı olarak bunlara hazırlıklı olmakta fayda var. Gümüş tarafında da aynı şekilde arkadaşlar, tek tek altın, gümüş olarak bakmamak gerekiyor. Bakın burada da e, ons gümüş tarafında da otuz sent, otuz dolar yetmiş dokuz sent civarında. Burada da yükselişler tabii ki altınla birlikte olacaktır. Hatta altından biraz daha e, sert yükselişler gümüş tarafında görebiliriz. Aynı zamanda bakalım altındaki yükselişlerde gümüş peşi sıra geliyor ama böyle jeopolitik risk durumunda ons gümüş nasıl tepki verecek? Her zaman verdiği gibi ons altından daha hızlı yükselerek mi tepki verecek? Bakalım farklı mı tepki verecek? Onu da piyasalar açıldıktan sonra göreceğiz. Tabii A B D borsalarında bu kıymetli metallerdeki yükselişin tersine e, düşüş yönünde tepki vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu da göreceğiz. Aynı zamanda dediğim gibi e, bu olayın e, incelenmesi, açıklanması, arkasında neler var neler yok bunların ortaya çıkmasıyla birlikte daha da net yükselişlerin veya e, normal seyirin devam edip etmeyeceğine karar vereceğiz. Tamamen temel analize bağlı bir durum söz konusu. Tabii biliyorsunuz böyle durumlarda e, kaos ortamlarında hem altına talep olduğu gibi aynı zamanda e, dolara da bir e, yüklenme oluyor. Aynı zamanda A B D on yıllıklarına da bir talep oluyor. Burada dolar endeksi yükseldiğinde genelde altın tarafında düşüş görürdük ama bu tür durumlarda hem dolar endeksinde yükselmeyi hem de altın tarafında yükselmeyi görebiliriz. A B D on yıllıklarına da talep gelebilir. E, orası da güvenli liman olarak çalışıyor. Şu anda dört nokta on sekizde A B D on yıllıkları. Burada da talep gelmesiyle dördün altına gelme ihtimalini de değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. Peki bizim borsamız tarafında etkileri olur mu? Biliyorsunuz yarın bizde piyasalar kapalı. E, bunu ilk önce biz borsalara etkisini dünya borsalarına ve A B D borsasına, ki A B D borsasında negatif etkisi olacağını biliyoruz ama Avrupa tarafında, Asya tarafında nasıl bir etkisi olacak? Öncelikle onu göreceğiz. E, bizim borsamız daha sonra açılacağı için buradaki etkiyi biraz gecikmeli olarak görebiliriz. Hatta bu tatil ortamı da e, piyasaların yatışması açısından bir tampon görevi görebilir. Eğer globale yansıyan bir durum olursa bizim borsamızı da etkileme ihtimali tabii ki var ama onu da dediğim gibi piyasalar açıldıktan sonra daha net bir şekilde göreceğiz. Şimdi bir de FedWatch'tan bakalım arkadaşlar. yüzde doksan nokta üç olarak Eylül ayında bir faiz indirimi fiyatlanıyor. Şimdi bir de burada e, faiz indirimleri fiyatlanmaya başladı. E, Temmuz'daki e, toplantıda Fed acaba ne diyecek? Bir sinyal verecek mi Eylül'de indirim için? Zaten verse de vermese de ons altında yükselişleri zaten görüyorduk. Burada benim kafamda e, en büyük soru işareti e, Fed'in faiz indirimi e, fiyatlanıyor. Belki de büyük ölçüde fiyatlandı. Bir de bu kaos ortamı çıkınca suikastle birlikte acaba kıymetli metallerde sert bir yükseliş başlarsa bunun önü alınmaya da bilir arkadaşlar. Yükselişler çok şiddetli de olabilir ama bir yükseliş kesinlikle göreceğiz. Bu, bu yönden altın yatırımcısının şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Her zaman söylemiş olduğumuz altın ve gümüşteki yükselişler bizi yanıltmayacak ve e, sonuçta kazanan taraf altın ve gümüş yatırımcısı olacak. Bunu her zaman söylüyoruz. Evet arkadaşlar, toparlayalım. Videomuzu bitirelim. Yarın zaten e, biliyorsunuz piyasalar kapalı. Sadece biz uzaktan altın yatırımcısı olarak e, piyasaları e, izleyeceğiz. Altına bakacağız, gümüşe bakacağız ve muhtemelen yükselişleri izleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü piyasada altın ve gümüş tarafında yükseliş hakim olacak. E, bu ortam altın ve gümüş yatırımcısına yarayacak. Arkamıza yaslanacağız. Kahvemizi içerken piyasada altın ve gümüşün yükselişini izleyeceğiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma destek olmayı eğer abone değilseniz unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için gerçekten çok motive edici olacak. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.